Tema olarak bugün sıkıcılığı seçtim ve bence gayet konuyla uyumlu bir yerdeyim. Çünkü bu gördüğünüz yontulmuş taşlar bize bir şey söylüyor. Burada azmin, iradenin ve sabrın yansımaları var. Yani eğer insanlar sıkıcı olana dirençli olmasalardı muhtemelen bu medeniyet dediğimiz, uygarlık dediğimiz çoğu şeyle karşılaşmazdı. Sürekli eğlenme ihtiyacı hissediyoruz ve sıkıcı olanın karşısında duygularımızı regüle edemiyoruz. Bizden direnç isteyen, pür dikkat katılımımızı isteyen zor görevlerde özellikle hemen sıkılıyoruz. Bu zaten çocuklarda gözlemlediğimiz bir şey ve yaygın olarak yetişkinlerde de gözlemlediğimiz bir şey. Sıkıcı olana direnip kendimizi görevde tutmamız büyük önem arz ediyor. Malumumuz olduğu üzere sürekli karbonhidrat alıyoruz, şeker alıyoruz ve insülin zıplamalarına sebep olduğu için sürekli yeni bir e, şeker alımına ihtiyaç duyabiliyoruz ve dolayısıyla bu da konsantrasyonumuzu etkileyebiliyor. Kandaki şeker oranının artmasıyla birlikte ani enerji yükselmeleri ve hemen devamında şekerin düşmesiyle birlikte enerjimiz düş- düşebiliyor. Dolayısıyla bu, bu da bizde e, regülasyonu, düzenlemeyi zorlaştırıyor ve tekrar enerji e, yüksekliğini elde etmek için yeni şeker alımına ihtiyaç duyabiliyoruz. Aynısını biz sıkıcı aktivitelerde de görebiliyoruz. İnsanlar sürekli uyarım, uyarılmışlık düzeylerini çok yüksek tutacak uyaranlar olduğu zaman odaklanabiliyorlar. Bu da yeni eğitim sürecini tasarlarken hep eğlenceli videolar, dikkat çekici uyaranlar, görseller, hareket barındıran aktiviteler, ödüller, yarış barındıran genel uyarılmışlık düzeyimizi yükseltecek etkinliklere meyledebiliyoruz. Dolayısıyla tüm bunlar bir bütün şekilde kandaki şekeri artıran beslenme tarzını terk etmek, bazen yavaşlamamızı sağlayacak olan nefes alıp verme egzersizleri ve aynı zamanda sıkıcı olduğu halde bir görevi sürdürme. Mesela gelip saatlerce belki bu taşları, denizi gözlemleyebiliriz. Dolayısıyla bunlar bize bir şeyler söylüyor. Sıkıcı olanın güzelliğini yakala.